Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Modellerimin hepsini görmek isterseniz de buradaki Hobilaryum tüm anlatımlı modeller linkine tıkladığınızda yine sırasıyla hepsini izleyebilirsiniz. Evet, bugünkü modelimiz bu şekilde. Bakın şöyle ütüsüz bu şu anda ütülediğimizde daha güzel görünecektir. E, kare bir motif, çok kolay, çok basit. Böyle birleştirdiğimizde ortada da farklı bir desen oluşuyor kendiliğinden. Yine bir istek modelde arkadaşlar. E, şal yapımı için istenmişti. Ama hırkalar, yelekler, şallar, birçok şey yapabilirsiniz tabii ki. Farklı ipler kullanarak farklı modellerde yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım isterseniz, yapımına geçelim. Ortadan başlıyoruz dört tane zincir çekerek. Ee, bu ip benim Alize Angora Gold'un ipi. Farklı iplerle de tabii ki e, boyutları farklı olabilir. Şimdi şöyle beş numara üç milimetrelik bir tığ kullanıyorum. dört tane zincir çekerek ortadan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. İlk zincire giriyoruz. Birleştiriyoruz bu şekilde. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Tığım bir kez doladım. Bu oluşturduğum boşluğa giriyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. İlk çektiğimiz zincirle iki tane oldu. Şimdi tekrar bir tane daha yapıyoruz. üç. iki tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Ve aynı boşluğa batarak üç tane daha trabzan yapıyoruz. iki, üç. iki zincir. Tekrar bir, iki ve üç. iki zincir ve tekrar üç trabzan daha yapıyoruz. Bu motif boyutlarında ee, bir battaniye, koltuk şalı yapabileceğiniz bir model var arkadaşlar. Peş peşe ee, bunları yayınlayacağım. Kare motifler, farklı motifler birleştirerek, farklı renklerde yapılarak bir battaniye yapılmış. Birbirine çok benziyor ve kenar sayıları birbirine uygun. Şimdi bu videodan sonra onları da yapmaya çalışacağım. Evet, başlangıç noktasına geldim. Şimdi burada birleştirirken bir zincir çekiyoruz. Buradan üçüncü zincire batıyoruz.
İlmeğimizi çekip bakın tam zincirin üzerine batmamız lazım. İlmeğimizi çekip ikisini bir alıyoruz. Ve üç tane zincir çekiyoruz tekrar. Tığımızı bir kez doladık. Buradaki boşluğa batarak bir trabzan yapıyoruz. Şöyle. Zincirle beraber iki oldu. Şimdi trabzanların üzerine devam ediyorum. İlk trabzanın üzerinden batıyorum. dört, pardon üç. Zincirle beraber üç. Bir sonrakine batıyorum dört. Bir sonrakine batıyorum beş. Şimdi sıradaki boşluğa geliyorum. altı. Tekrar boşluğa geliyorum. yedi. yedi tane trabzan yapmış olduk. iki tane zincir çekiyoruz ve aynı boşluğa tekrar iki tane trabzan. bir, iki. Şimdi şuradaki boşluğa kadar yine yedi tane trabzan yapacağız. iki taneyi boşluğa batarak yaptık. üç, dört, beş. Şimdi boşluğa batıyoruz. altı, yedi. Her üç trabzanın üzerinde böyle yedi tane trabzanımız olacak. Yine iki zincir. Aynı boşluğa batarak devam ediyoruz. bir, iki. Yine trabzanların üzerine üç tane, iki tane bu boşluğa yaparak yediye tamamlıyoruz. Sonra bu tarafa da yediye tamamlıyoruz. Başlangıç noktasına kadar geliyoruz şimdi. Evet, bakın sona geldim. yedi tane trabzan yaptım. Buraya da yine buradaki boşluğa da iki tane yaptık. Birleştirirken bir zincir çekiyoruz. Burada üç zincirle yukarı çıkıyorduk. Tam üçüncü zincirin üzerine batıyoruz. Şöyle ikisini bir alarak birleştiriyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz şimdi. üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki boşluğa batıyoruz. Zincirle beraber iki tane trabzan yapmış oluyorum. Hemen ilk trabzanın üzerine batıyorum şimdi. Zincirle beraber üç oldu. Bir sonrakine batıyorum. dört. Bir sonrakine batıyorum. beş. Bir tane zincir çekiyoruz ve sıradaki bir yuvaya atlayıp ikinci yuvaya batıyoruz. Buraya da beş tane trabzan yapıyoruz. bir. Bir sonrakine geçtim. iki. Bir sonrakine geçtim. üç. Şimdi iki tane de boşluğa yapacağız. Köşe boşluğuna yani dört ve beş.
iki tane zincir, tığımı doladım. Yine bakın bu köşelerde hep iki tane burada, iki tane bu tarafta olacak şekilde dört defa trabzan yapmış oluyoruz. Aralarda hep iki zincir çekiyoruz. iki tane buraya yapıyoruz. İlk trabzanın üzerinden devam ediyoruz. üç, dört ve beş. Şimdi bir tane zincir, tığımızı bir kez doluyoruz. Bir yuva atlıyoruz, bir sonrakine batıyoruz. bir, devam ediyoruz yine. iki, üç, boşluğa batıyoruz, köşe boşluğuna. dört, beş. Yine iki zincir, tekrar aynı köşeye iki tane yapıyoruz. beşe tamamlıyoruz. Bir zincir çekip arada bir tane atlıyoruz. Tekrar beşe tamamlıyoruz. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar geliyoruz şimdi. Evet, bakın bir sırayı daha tamamladım. Şöyle göstereyim, daha yakın olsun. Geldim tekrar. Boşluğa da iki tane yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine birleştirirken buradan üçüncü zincirin üzerine batıyoruz. İki ilmeği birlikte alarak birleştiriyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde, e, bu boşluğa batacağız şimdi. Aynı boşluğa, yani altındaki, gerisindeki diyelim. üç zincirden sonra iki tane trabzan yaparak başlıyoruz. Yine beş tane trabzan yapacağız. Şimdi iki taneyi köşeye yaptık. Hemen birinci trabzanın üzerine geliyorum. üç. Bir sonraki trabzanın üzerine geliyorum. Şurada atlamayalım. dört. Bir sonrakinin üzerine geliyorum. beş. bir, iki zincir çekiyoruz. Şimdi şu arada yaptığımız boşluğun içine batarak bir tane trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyoruz buradan. bir, iki, üç. Sonra boşluğa dört ve beş. Evet, bu kenarımız da bu şekilde olacak. Yine burada iki zincir, aynı boşluğa iki tane trabzan, bir, iki. Şimdi ilk trabzanın üzerine batıyoruz.
üç, dört, bir sonrakine şimdi beş. iki tane zincir, ortadaki boşluğa bir trabzan, tekrar iki tane zincir, bir, iki, üç, üçüncüye batarak yine beş tane trabzan yapıyorum. Birinciyi yaptık. iki, üç, boşluğa batıyoruz. dört, boşluğa batıyoruz. beş. iki tane zincir. Evet, bu sıramız da bu şekilde. Yine başlangıç noktasına kadar geliyoruz şimdi. Evet, bu sırayı da tamamladım. Başlangıç noktasına kadar geldim bakın. Boşluğa yine iki tane trabzanı yapıyoruz. Ee, bir tane zincir çekiyoruz. Sonra yine e, tığımızı dolamıyoruz, pardon. bir, iki, üç. Üçüncü zincire batıyoruz. İlmeğimizi alıp ikisini birden çekiyoruz. Yine üç tane zincir çekiyoruz. Ee, şimdi bu sırada altı tane trabzan yapacağız buranın üzerine. Yine birinciyi boşluğa yapmış olduk bu şekilde. Tekrar boşluğa batıyorum. iki diyoruz. Sonra sıradaki trabzanın üzerine devam ediyoruz. üç, dört, beş, altı. iki tane zincir. Tığımızı bir kez doladık. Şimdi bu bir trabzanın üstüne üç tane trabzan yapacağız. Birine sağındaki boşluğa batarak, birine üzerine batarak, birini de sol tarafındaki boşluğa batarak. Evet, üç tane. iki zincir çekiyoruz. Sıradaki ee, şu bir yuvayı atlıyoruz. Bakın şu bir, iki, üç diyelim. Yok, şöyle yapıyoruz, pardon. Bir yuvayı atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Şöyle. Evet, bir dedik. Devam ediyoruz şimdi sırayla. iki, üç, dört. iki tane de boşluğa yapıyoruz. altıya tamamlıyoruz. beş, altı. iki tane zincir. Tekrar aynı boşluğa şimdi. bir, iki, ilk trabzanın tepesine giriyorum. üç, sonra sırayla devam ediyorum. dört, beş, altı, iki tane zincir, boşluğa batıyorum. Bu bir trabzanın yanına doğru batıyoruz. bir, sonra bu trabzanın üzerine batıyoruz. iki ve diğer boşluğa batıyoruz. üç. Tekrar iki zincir, bir kez doluyoruz. bir, iki. bir ve ikinin üzerinde olan yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki tane zincir. Evet, bu sıramız da bu şekilde. Şimdi gelelim tekrar başlangıç noktasına kadar arkadaşlar. Evet, bir sırayı daha tamamladım. Yine başlangıç noktasına kadar geldim. Bakın. Şimdi tekrar yine aynı şekilde birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyoruz ve zincirin üzerine batıyoruz. Bakın şurada zincirin üzerine batıyorum. Şurası da bir, birinci yuvam olacak. Orayı atlamayalım. Şöyle birleştirdim. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar bu boşluğa batıyorum. iki tane trabzanı yapmış olduk. Şimdi hemen sıradaki şu yuvaya batarak devam ediyoruz. üç. Burada atlamamamız lazım. Şöyle dört, beş, yedi tane trabzan yapacağız. altı, yedi. Tabi burada başlangıçta çektiğimiz zincirle beraber yedi. iki tane zincir çekiyorum ve tığımı bir kez dolayıp şimdi şu boşluğa, şu trabzanlara yakın şekilde bir tane trabzan yapıyorum. Doladım tığımı, hemen buradaki trabzanın üzerine batıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bir zincir, tekrar sondaki bir, iki diyelim. Sondaki trabzanın üzerine bir trabzan, tekrar boşluğa batarak bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde. İki tane zincir, bir, iki. İkinci yuvadan başlıyoruz. Köşeye kadar yedi tane trabzan yapıyoruz.
üç, dört, beş, bakın boşluğa, köşeye geliyorum. altı ve yedi. iki tane zincir, tekrar bu tarafa da aynı şekilde boşluğa iki tane. Şimdi sıradakinden başlıyorum. Hemen ilk trabzanın tepesine batarak üç, dört, beş, altı, yedi. iki tane zincir, boşluğa batarak bir trabzan. Şimdi trabzanın üzerine batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Diğer tarafa yine sondaki trabzanın üzerine bir trabzan, boşluğa batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Tekrar iki zincir. Bir atlıyoruz, ikinciye batıyoruz ve yine köşeye kadar yedi tane trabzanımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. üç oldu. dört, beş, boşluğa altı ve tekrar boşluğa yedi. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bakın bu sırayı da tamamladım. Şimdi tekrar birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Buradaki üçüncü zincirin içine tığımı geçiriyorum. Evet, güzel geçiremedim. Şöyle oldu. İkisini birlikte çekiyorum şimdi. Tekrar buradan hemen üç tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde boşluğa batarak bir trabzan yapıyorum. Evet, şimdi buraya on tane trabzan yapacağız. İki tanesini köşeye batarak yaptık. İlk trabzan üzerine yine batıyoruz. üç diyerek saymaya başlıyoruz. Sırayla hiçbir yuvaya atlamadan dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuzuncuyu son trabzana yapmış olmamız lazım. Buraya bir kez daha batıyoruz. ona tamamlıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Şimdi şu ortadaki ikişerli trabzanların ortasındaki boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Tığımızı dolayıp en baştaki ilk trabzanın üzerine giriyoruz. Buraya aynı yere iki defa gireceğiz ve iki tane trabzan yapacağız. Evet, şimdi iki diye devam ediyorum saymaya. üç diye pardon. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, boşluğa geldim. dokuz, tekrar boşluğa batıyoruz ve on. iki tane zincir çekiyoruz. Bu tarafa dönüyoruz. Yine boşluğa iki tane yapıyoruz. İlk trabzandan sonra devam ediyoruz. İlk trabzanın üzerine batarak üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynı yere bakın tekrar batıyorum. on. iki zincir. Ortadaki boşluğa ikişerli trabzanların arasına giriyorum. üç tane tekrar trabzan yapıyoruz. Tekrar iki zincir. Burayı da aynı şekilde burada iki tane batıyoruz. Köşeye zaten iki tane batıyoruz. on tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde gelelim şimdi başlangıç noktasına kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın son köşeyi örmedim. Şurada bıraktım çünkü burası son sıramız olacak ve buradan e, birleştirerek devam edeceğiz. bir, iki, üç tane köşeyi tamamladım. Son sırayı örmedim. Burada birleştirme yapalım. Tığla birleştiriyorum. İsterseniz bunu e, dikerek de birleştirebilirsiniz hepsini bitirdiğinizde. Bakın tığla da şöyle şu şekilde bir görüntümüz var.
Evet, motifler birleşince tabii model kendini daha çok gösteriyor. Şimdi şöyle köşeye kadar geldim bakın. İki tane trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şu köşeye şu şekilde buradan birleştireceğim. Şöyle çevirelim, daha rahat olur. Boşluğa giriyorum. Köşe boşluğuna, bu motifin de köşe boşluğuna giriyorum. İlmeğimi aldım. Bir zincir daha çektim. Şimdi boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Bir, iki. Bu iki trabzanı yaptıktan sonra bir, iki buradakini sayıyoruz. İkinciye giriyoruz. Birleştiriyoruz. Tığımı bir kez doladım. Yine on trabzan yapacağız tabii. İki tanesini burada yapmış olduk. Şimdi ilk trabzandan devam ediyorum. Her üç trabzanda bir birleştiriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. ikiden yapabilirsiniz, üçten yapabilirsiniz. Bakın buradan da bir, iki, üç diyoruz. Tığımızı geçirip ilmeğimizi çekiyoruz. Nasıl kolayınıza gelirse. Tek tek her birini de birleştirebilirsiniz tabii ki. üç tane trabzanı yapıyorum. Bu tarafa geçiyorum. bir, iki, üç. Hepsi karşılıklı olacak. Şimdi sona geldim. Bakın burada iki tane trabzan yapmam lazım. bir, iki, aynı yere iki tane. Bir zincir çekiyorum. Yani iki zincir çekip şu araya gireceğiz. üç tane trabzan yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Buradaki boşluğa geliyorum. İlmeğimi aldım. Tığımı doladım. Ee, bir zincir daha çektim. Geçirdikten sonra tığımı doluyorum. Tam ortaya geçiyorum. bir, iki, üç. Pardon, ikinci de tekrar yapacaktık şu ortada. Evet, iki trabzanı yaptıktan sonra bakın burada da üç tane trabzanımız var. Şu ortaya giriyorum. Bir tane birleştirme yapıyorum. Çok açık kalmasın diye. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir, iki zincir çekip normalde şuraya geçiyoruz. Burada tekrar bir zincir çekiyorum. Şu aradaki boşluktan alıyorum ilmeğimi. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Geliyorum şimdi buraya.
Bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki. Bakın burada hemen iki tane yapınca birleştiriyorum. Çünkü şu boşluklardan geçtiğimiz için arada fazla açıklık oluşmasın diye. Şurada bir boşluk var zaten. Şöyle ikinciden girdim, çektim. Şimdi yine üç üç devam edeceğim. bir, iki, üç, bir, iki, üçüncüye giriyoruz. İlmeğimizi buradan alıyoruz, çekiyoruz. Tekrar bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüye giriyorum. İlmeğimi çektim. Şimdi köşedeki boşluğa giriyorum. bir, iki tane buraya yapıyoruz. Bu ikiyi hemen burada da zaten iki trabzanım kaldı. Bakın buraya giriyorum, birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ee, aynı şu köşede yaptığımız gibi iki motifi birleştirirken boşluğa girip birleştiriyoruz. Burada şimdi iki motifin birleştiği noktada şurada bir yuvamız oluşuyor arkadaşlar. Yani ne şu motifin köşesine ne de bu motifin köşesine girmiyoruz. Arada ikisinin birleştiği noktaya giriyoruz. Şöyle iki ilmek alalım oradan, alamadım. Evet, şimdi oldu. Şöyle giriyorum, ilmeğimi çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yani üç motif bir noktada birleşmiş oldu bu şekilde. Evet. Şimdi zaten burada birleştiriyoruz. Bir zincir çektim. Buradaki üçüncü trabzanın tepesine giriyorum. Tığdaki ilmekten de geçiriyorum. Ve burada ipimi kesiyorum artık. Evet. Bu şekilde arkadaşlar çok hoş, güzel bir model. Çok kolay bir model. Dediğim gibi böyle dikdörtgen şal olacakmış. Hatta şu iki motif bile yeterli oluyor. Bu yani boyunluk tarzı, atkı tarzı bir şey yaparsanız da, bluz yaparsanız da çok güzel bir model olur diye düşünüyorum. Tabii şuraların biraz ütülenmesi lazım.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü modelimiz de bu şekilde. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim tabii ki. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Ee, daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Bunun arkasından kare, buna benzer birkaç motif daha gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın.